Galatasaray'ın Alisson Becker planı. Cimbom, Liverpool'un yaz transfer döneminde satış listesine eklediği Alisson Becker için harekete geçmeye hazırlanıyor. Liverpool 2027 yılına kadar sözleşmesi bulunan Brezilyalı file bekçisini kadroda tutmama kararı aldı ve gelecek sezonun planlamalarına dahil etmedi. Fernando Muslera'nın ardından kaleyi devralabilecek üst düzey bir isim arayan Galatasaray'ın Alisson Becker'a teklif sunmayı düşündüğü ifade ediliyor. Bununla birlikte tecrübeli kaleciye duyulan ilgi yalnızca Galatasaray'la sınırlı değil. Avrupa'nın önde gelen kulüpleri de 31 yaşındaki Alisson'ın geleceğini yakından izlerken Suudi Arabistan Ligi'ndeki birçok takımın da oyuncuyu kadrolarına katmak istediği bildiriliyor. Sürecin en belirleyici unsuru ise Alisson Becker'ın vereceği karar olacak. Bu arada Galatasaray yönetiminin efsane kalecisi Taffarel'den destek istediği öğrenildi. Bir dönem Alisson'la çalışma fırsatı bulmuş olan Taffarel'in vatandaşıyla iletişime geçerek Galatasaray'ın projeleri ve hedefleri hakkında bilgi paylaşacağı belirtiliyor. Galatasaray genç yıldızla anlaşma sağladı. Süper Lig lideri Cimbom transfer hamlesiyle tüm dengeleri alt üst etmeye hazırlanıyor. İşte sarı kırmızılı takımın yeni genç yıldızı. Şampiyonluk yolunda hata yapmadan ilerleyen Galatasaray'da keyifler yerinde. Gelecek sezon için transfer çalışmalarına şimdiden başlayan Süper Lig devi genç futbolcuyla anlaşma sağladı. Spor kulislerinde yer alan iddialara göre Galatasaray, Alman ekibi Freiburg takımında forma giyen Berkay Yılmaz'ı transfer edecek. Devre arası transfer döneminde Nürnberg'le anlaşan futbolcunun transferinin Haziran ayında bitirilmesi isteniyor. Cimbom, Freiburg forması giyen Berkay Yılmaz için sezon sonunda oyuncunun kulübüne yeni bir teklif yapma kararı aldı. Devre arasında da Galatasaray'a yeşil ışık yakan Berkay Yılmaz Galatasaray'ı bekliyor. Galatasaray ise gelecek sezonun planlamasının bu kapsamında sol bek mevkiinde Berkay Yılmaz'ı rotasyonda kullanmak istiyor. Piyasa değeri 500 bin euro olarak gösterilen 20 yaşındaki Yıldız bu sezon takımıyla çıktığı 18 maçta 2 asist yaptı. Galatasaray'da taraftarı heyecanlandıran gelişme. Galatasaray'ın Lille'in yıldız golcüsü Jonathan David'le anlaşma aşamasına geldiği öne sürülüyor. Fransız ekibiyle olan sözleşmesi sezon sonunda sona erecek olan 25 yaşındaki oyuncunun sarı kırmızılı formayı giymeye istekli olduğu iddiaları gündeme bomba gibi düştü. Kulüp kaynaklarına yakın isimlere göre Galatasaray bu transferi herhangi bir bonservis bedeli ödemeden gerçekleştirmek için çalışmalarını hızlandırdı. Jonathan David'in menajeriyle yapılan görüşmelerin olumlu geçtiği belirtilirken teknik direktör Okan Buruk'un Kanadalı yıldızı mutlaka takımında görmeyi istediği vurgulanıyor.
Bu sezon Lille formasıyla çıktığı 36 maçta 20 gol ve 9 asistlik etkileyici bir performans sergileyen David hem forvet pozisyonunda hem de 10 numara rolünde oynayabilmesiyle dikkat çekiyor. Güncel piyasa değeri 45 milyon euro olan yıldız oyuncuya Avrupa'nın önde gelen kulüplerinin de ilgisi olduğu bilinse de Galatasaray'ın geliştirdiği uzun vadeli proje ve şampiyonluk hedefi Kanadalı futbolcunun kararında belirleyici faktörler arasında yer almış gibi görünüyor. Galatasaray'dan dikkat çeken transfer hamlesi. Cimbom yaz transfer dönemi yaklaşırken harekete geçti ve beklenmedik bir isimle gündeme oturdu. Teknik direktör Okan Buruk'un liderliğindeki Sarı Kırmızılılar takımı güçlendirmek adına transfer çalışmalarına hız kazandırdı. Bu kapsamda Başkan Dursun Özbek'in 1.83 boyunda ve genç bir orta saha oyuncusu olan Musa Kiyabu'yu kadroya dahil etmek için girişimlerde bulunduğu öğrenildi. Geçtiğimiz ara transfer döneminde Alvaro Morata ve Mario Lemina gibi önemli isimlere imza attıran Galatasaray şimdi de Moldova temsilcisi Şerif'te forma giyen 26 yaşındaki Kiyabu'nun peşine düştü. Aktarılan habere göre sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Malili oyuncuyu bedelsiz olarak transfer etmek isteyen Sarı Kırmızılılar bu fırsatı değerlendirme niyetinde. Malili futbolcu Avrupa'nın farklı kulüpleri tarafından da yakından takip edilirken Galatasaray'ın yaz döneminde resmi bir teklif sunmaya hazırlandığı belirtiliyor. Öte yandan Şerif Kulübü'nün Kiyabu'nun bonservissiz ayrılmaması için oyuncuya 3 yıllık yeni bir sözleşme teklif etmeyi planladığı ifade ediliyor. Bu sezon 17 maçta görev alan Kiyabu hücum anlamında skor katkısı yapmamış olsa da Galatasaray'ın transfer listesinde öncelikli bir hedef olarak öne çıkıyor. Galatasaray'da iki ismin kalemi kırıldı. Cimbom yeni sezon kadro planlaması kapsamında iki oyuncusuyla yollarını ayırmaya hazırlanıyor. Özellikle Cuesta ve Dries Mertens beklentileri karşılayamayan performansları nedeniyle gözden çıkarılan isimler arasında yer alıyor. Cuesta Kasımpaşa mücadelesinde yaptığı penaltı ile eleştiri oklarının hedefi olmuştu. Mertens ise yaşadığı form düşüklüğü nedeniyle yeni sezonda takımda olmayacak. Galatasaray son dönemdeki görüntü sonrası yeni sezonun kadro planlaması adına da radikal kararlara imza atmaya hazırlanıyor. Sarı Kırmızılılar iki ismi gözden çıkarmış durumda. Galatasaray sezon sonunda bu iki oyuncusuyla yollarını ayırmayı planlıyor. Teknik heyette 37 yaşındaki oyuncunun belki önümüzdeki sezonda devam etmesi konusunda bir düşünce vardı ancak son maçlardaki görüntü bu fikri değiştirdi. Sarı Kırmızılılar sezon sonunda Mertens'e yeni bir kontrat önermeyi planlamıyor. Galatasaray'da yeni transfer gelişmesi. Cimbom'da iç transferde flash bir gelişme yaşandı. Sarı Kırmızılı ekip genç futbolcusu Barış Alper Yılmaz'la yeni sözleşme konusunda anlaşma sağladı.
Öte yandan milli futbolcunun kazanacağı yıllık ücretin zamlı hali de belli oldu. İşte detaylar. Galatasaray'da iç transfer çalışmaları tüm hızıyla sürüyor. Sarı Kırmızılılar yerli yıldızlarının sözleşmelerini uzatmaya devam ediyor. Aktarılan habere göre Abdülkerim Bardakçı'nın sözleşmesini uzatan Cimbom, Barış Alper Yılmaz'la da anlaşma sağladı. Milli oyuncunun yeni sözleşme imzalayan oyuncular gibi yıllık 2,5 milyon euro kazanacağı öğrenildi. Galatasaray'da yeni kontrat konusunda Yunus Akgün'le de sorun olmadığı ve kısa süre içerisinde zamlı yeni sözleşme yapılacağı belirtildi. Galatasaray'da 30 milyon euroluk hayal kırıklığı. Cimbom Süper Lig'de namağlup liderliğini sürdürmesine rağmen son haftalardaki düşüşüyle eleştiriliyor. Avrupa Ligi'ne veda eden Sarı Kırmızılılar devre arasında yaptığı transferlerden de beklenen katkıyı alamadı. Özellikle savunmaya yapılan yatırımların karşılık bulmaması yönetimde pişmanlık yarattı. Kopenhag'dan 9 milyon euroya transfer edilen Elias Jelert beklentilerin çok altında kaldı. İsmail Jakobs için 1 milyon euro kiralama bedeli ödenirken sezon sonunda 8 milyon euroluk zorunlu satın alma opsiyonu devreye girecek. Carlos Cuesta ise 8 milyon euroluk bonservisine rağmen savunmada asla güven vermiyor ve Kasımpaşa maçında yaptırdığı penaltıyla büyük eleştiri topladı. Toplamda 30 milyon euroyu bulan bu harcamaların sahaya yansımaması taraftarları endişelendirirken Galatasaray yönetiminin gelecekteki transfer politikalarında daha dikkatli olması gerektiği vurgulandı. Galatasaray'ı sarsan haber. Cimbom'da son dönemde sıcak bir gündem yaşanıyor. Ara transfer döneminde birçok kulüple adı anılan ancak takımda kalmaya karar veren Victor Osimhen hakkındaki iddialar devam ediyor. Son günlerde Sarı Kırmızılı camianın en çok konuştuğu isimlerin başında yine Victor Osimhen geliyor. Sezon başında Napoli'den kiralık olarak kadroya katılan 26 yaşındaki santrfor Manchester United, Chelsea, Arsenal ve Juventus gibi Avrupa devleriyle de anılmıştı. Nijeryalı yıldız oyuncunun ara transfer döneminde takımdan ayrılacağı söylense de Galatasaray'da kalarak performansını sürdürdü ve sahada gösterdiği çabasını artırarak üzerine koymaya devam etti.